Videoya geçmeden önce sizi kısa bir şekilde bilgilendirmek istiyorum. Öncelikle bu define işareti çözümleri videolarından daha önceden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Atılan videolardan bildirim gelmesi için abone olduktan sonra çana tıklamalısınız. Bu sayede atılan videolardan haberdar olabilirsiniz. İki günde bir define işaretlerinin anlamları ile ilgili videolar atacağım. Her videoda farklı define işaretlerinin anlamlarını ve çözümlerini sizlere anlatacağım. Ve son olarak Facebook'ta kurduğum gruba katılmayı unutmayın. Gruba katılırsanız çektiğiniz ve bilmediğiniz işaretler, doğal veya doğal olmayan yapıları paylaşabilir, fikir alıp fikir sunabilirsiniz. Ve çektiğim define işaretleri hakkındaki videolara bu gruba katılarak Facebook sayesinde ulaşabilirsiniz. Facebook'taki grubumuzun adı A'dan Z'ye tüm define işaretlerinin anlamı ve çözümleri yazarak ulaşabilirsiniz. Ve ayrıyetten grubun linkini videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Hadi videoya geçelim. Baklava dilimi define işareti ve anlamı. Helenistik dönem define işaretlerinden olan baklava dilimi işareti özellikle Batı Trakya ve Ege bölgesinde oldukça fazla görülen define işaretlerindendir. Yapılan araştırmalar neticesinde geçmiş uygarlıklarda yaşayan insanlar ziynet eşyalarını banka gibi yapılar olmadığından saklayamaz ve koruyamazlardı. Eşkıya ve haramilerden altın ve gümüş gibi değerli taşları saklamak amacıyla çoğunlukla gömerek ve gizleyerek saklarlardı. Baklava dilimi işareti defineciliğin gizemli işareti olmasına rağmen uzman define bilimciler tarafından bu işaretin gizemi çözülmüş durumdadır. Baklava dilimi işareti genellikle kayaların üzerine kare tarzında oymalar şeklinde yapılmaktadır. Yapılan bu işaretin manası ise bayan mezarına işarettir. Eğer işlemeli bir baklava dilimi gizlenir vaziyette yapılmış ise işaretin manası ortamda bulunan bayan mezarının varlığını kanıtlar. Yapılan baklava dilimi ne kadar işlemeli, özenli ve büyük ise mezarın içerisinde o denli büyük ziynet eşyaları bulunmaktadır. Baklava dilimi define işaretinin çözümü. Baklava dilimi kabartma veya oyma şeklinde yapılmış, ortasında yuvarlak bir delik bulunmakta ise aranan mezar bu dilimin hemen altında bulunmaktadır. Veya aranan mezarın baş kısmı baklava dilimi bulunan kayacın veya kayanın altında bulunmaktadır. Böyle bir işareti bulan kimse baklava diliminin ölçülerine dikkatli bakmalıdır. Şayet baklava dilimi işaretinin yanında V şeklinde bir kazıntı bulunmakta ise baklava dilimi ölçülür ve, ve yapılacak hesaplamalar çevresinde bölgeye yakın alanda toprak yapısında farklı toprak yığını aranır. Çakıl, yığma gibi yapılar tespit edilmelidir. Gözlemler neticesinde yığın tespit edildikten sonra burada kazı yapıldığı takdirde eğer define daha önce çıkartılmamış ise kesinlikle mezarda ziynet eşyaları bulunmaktadır. Bu ziynet eşyaları ölen kişinin yakınları tarafından ölümden sonraki yaşama kullanılması amacıyla mezara konulmuştur. Kimi baklava dilimleri mağaranın girişine yapılmıştır. Bu girişe yapılan baklava diliminin anlamı kayalık bölgede bulunan kaya mezarına işarettir. İşaretin bulunduğu kayanın Kuzeydoğusu gözlemlenir. Şayet normal kaya yapısından farklı bir alan bulunmakta ise çalışmalar bu alana doğru yapılmalıdır. Bir çekiç veya taş yardımı ile boşluk tespiti yapılmalıdır. Ana kaya üzerinde boşluk tespiti yapılmalıdır. Eğer ana kayadan boşluk sesi geliyorsa o bölgede illaki bir horasan ile kapatılan bir yer vardır. İyice incelendikten sonra mezarın giriş kapısı bulunur. Buradan mezara giriş yapılır. Başlangıçta bulunan odada bir kısım ziynet eşyaları bulunmaktadır. Bu ziynet eşyalarını bulan kişi defineyi bulduğunu sanarak o ziynet eşyalarını yani hediyeleri alır ve gider. Ancak mezarın sağ alt girişinde farklı bir küçük giriş daha bulunmalıdır. Yani bulunur. Buradaki girişte çalışma yapıldığı takdirde gerçek define burada yer almaktadır. Burada tüm ziynet eşyaları, altın bir şeyler bulunmaktadır. Definecilikte baklava dilimi işaretinin önemi. Baklava dilimi bayan bir kişinin mezarı anlamına gelmektedir. Ancak yapılan araştırmalarda baklava dilimi bir hediye mahiyetindedir. Bunun temel nedeni ise kişi başlangıç itibariyle küçük bir servet elde ederek ortamdaki çalışmayı bırakır. Ancak baklava dilimi çevresinde iyice gözlemler yapıldığı takdirde başka bir takım işaretler daha yanında bulunmaktadır ve sizi ayrı bir odaya yönlendirerek gerçek hazineye ulaştırır. Bu işaretler çoğunlukla kayaya işlenen tavuk, yılan ve balık işaretlerinin bulunmasına vesile olmaktadır. Bu nedenle baklava dilimi işareti bulan kimse küçük çaplı bir servet elde ettikten sonra, yani ona sunulan, nasıl desem size, sunak gibi, yani hediye eşyaları, basit ufak hediye, yani mezarda soydular çıktılar anlamında olsun diye, yani ana hazineye ulaşmasınlar diye ufak bir hazine koyarlar ilk odaya. Ama gerçek hazine diğer odadadır. Yani bunu acemi defineciler bulursa, yani gerçek bir servet buldum diyerek onları alır gider ve çevresinde bulunan diğer işaretleri dikkat etmez ve diğer odalar var mı yok mu diye araştırmaz. O yüzden siz eğer böyle bir işaret bulursanız ve ufak çaplı bir hediye olarak gördüğünüz eşyaları alırsanız ayrıyetten yanında ayrı bir işaret arayın ve ayrı bir oda girişi arayın ki gerçek hazineye ulaşasınız. Bu tür videoların devamı gelmesi için kanalıma abone olmayı, beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.